Ben Merve Kurt, Bold Atelier Gıda Tasarım Stüdyosu'nun hem tasarımcısıyım hem de kurucu ortaklarından biriyim. Endüstriyel tasarımcıyım. Gıda tasarımı üzerine çalışıyorum. Aynı zamanda ortağım ve çalışma arkadaşım Egemen Tamcı ile birlikte çalışıyoruz. Kendisi de Roma'da gıda tasarımı üzerine master'ını tamamladı ve sektörde Roma'da çalıştıktan sonra Türkiye'ye döndü. Birlikte işimizi kurduk. Bunun üzerine çalışan Türkiye'deki sadece gıda tasarımına odaklı şu an için tek tasarım firmasıyız. Hem e, gıda anlamında tasarım nasıl olurun birazcık farkındalığını yaratmaya, bunun bilinirliğini oluşturmaya çalışıyoruz. Hem de sektörde kendimize bu anlamda yer edinmeye çalışıyoruz. Gıda tasarımı aslında en basit şekilde anlatmam gerekirse gıda ürünlerini bir tasarım materyali olarak kullandığımız bir tasarım disiplini. Alt disiplinleri ise endüstriyel gıdanın kendisini çalışabiliriz. Bir Ar-Ge ekibiyle ve gıda mühendisiyle. Gıdanın ambalajını çalışabiliriz. Gıda ürünlerine ya da gıda üreten firmalara, markalara kurumsal kimlik çalışabiliriz. Gıda üzerinden yeme biçimleri çalışabiliriz. Kültürle bağlantılı yeni yeme biçimleri önerebiliriz ya da var olan yeme biçimlerini yeniden tasarımla birleştirip canlandırabiliriz. Gıda üzerinden kent kimliği çalışabiliriz. Eski reçeteleri bulup eski yeme biçimleri üzerine tüm tasarım prosesimizi uygulayarak kentin gıda ürünleri üzerinden tanıtımının yapılması sağlanabilir. Aslında şöyle, iki bin dört yılında manifestosu yazılıyor İtalya'da, İtalyanların Endüstriyel Tasarım Meslek Kuruluşu tarafından A D I. Ve sonrasında bir tasarım disiplini olarak çalışılmaya başlanıyor. Daha öncesinde yani insanın tarih, başlangıç tarihine baktığımızda bile gıda ürünleri üzerine çalışan ve kendi yolunu, yöntemini bulan, bunun için araçlar geliştiren bir sürü kişi olmuştur. Mesela Leonardo da Vinci bile e, üç dişli çatalı ya da kıyma makinesini bulmuştur. Ama bir tasarım disiplini olarak gerçekten tasarımla buluştuğu ve manifestosunun yazılması iki bin dörde dayanıyor. Avrupa'da tabii ki de bilinirliği yüksek ama Türkiye'de henüz tasarım disiplini olarak yeni yeni bilinmeye başlıyor. Ama bu şu demek değil, bir sürü tasarımcı gıda üzerine çalışıyor aslında. Bazıları sadece ambalajlarını, bazıları sadece kurumsal kimliğini çalışıyor. Ama bunlar diğer tasarım işleriyle de uğraşan kompleks e, tasarım ofisleri. Sadece gıda ürünün tasarımına odaklanmış bir ofis olarak biz varız diyebiliriz. Aslında gıda yani o kadar merkezde ki, çünkü direkt duygusal ve duysal bağı ilk temasta kurduğumuz ürün. Yani hiçbir mobilyayla o kadar yakın olamıyoruz ya da hiçbir ev aletiyle o kadar yakın olamıyoruz ama gıda ürünü direkt bedenimize, bir şekilde bağ kurup direkt bedenimize kabul ediliyor, kabul ediyoruz. Dolayısıyla bunun tasarlanması aslında çok değerli bir şey. Hem gıda ürününe değer katan bir şey, hem de onun üzerinden kurduğumuz ilişkiler anlamında bizim deneyimlerimize değer katan bir şey. E, gıdanın tabii hem e, yani şöyle bir yanı da var. Gıda ürünleri üzerinden birleşebiliyoruz. Sofralarda birleşebiliyoruz ya da bir cenaze töreninde helva karılıyor. Üzüntülü bir anda da gıda ürünü üzerinden birleşebiliyoruz. Deneyimleri yaşadığımız ana ürün aslında. Dolayısıyla tasarlanması çok değerli. Kent kimliğinde de şöyle bir yeri var. Ee, yörelerin, yani özellikle Türkiye'den bahsedersem kendilerine özgü çok önemli gıda ürünleri var. Ve bunların tüketim biçimleri var. Bu tüketim biçimleri üzerine çalışmak, eski reçeteleri ortaya çıkarmak aslında yörenin de e, tasarımla birlikte ya da o gıda ürünleriyle birlikte hayatta kalmasını, bilinirliğinin olmasını sağlayan bir şey. Kentin ve yörenin kalkınmasına da çok büyük faydası olan bir şey. Çünkü bu gıda ürünleri üzerinden tasarlandığı zaman yörenin kent kimliği, gastronomi turizmine de faydası olabilecek bir durum. Yani insanları kent hakkında bilgilendirecek ve ileri nesillere taşı, bilgi anlamında ileri nesillere taşınmasını da sağlayabilecek bir durum yaratabilir. O yüzden değerli buluyoruz bunu. Şöyle diyeyim, Egemen Roma'da çalışırken bunun çok büyük zorluklarını çekmedi. Çünkü farkındalığı olan bir kitleyle çalışıyordu ve gıda ürünlerine gerçekten değer veren ve bunlar üzerinden gelişmeyi amaçlayan İtalya'daydı. Ben e, gıda sektöründe çalışıyordum ama gelen yasaklamalar, yani alkol içeceklerle ilgili bir sektördü. Gelen yasaklamalarla zaten bütün tasarım hayatım orada sonlanmıştı. Sonrasında burada bu işi kurmak evet büyük bir riskti ama gıda ürünü dediğim gibi tasarlanması açısından değerli bulduğumuz ve gerçekten ortaya anlamlı bir şey. Ya biz çöpçü olmak istemiyoruz. Bir sürü ürün tasarlayıp dışarı at. Hani böyle bir bakış açısında değiliz. Dolayısıyla bir gıda ürünü üzerine çalışıyor olmayı değerli bulduğumuz için başladık. Büyük problemlerle karşılaştık, hala karşılaşıyoruz. Ee, bizi ta- tanımamaları, ne iş yaptığımızı ilk anda anlamamaları zaten bir sıkıntı.
Derdimizi anlatmakla geçiyor. Anlattığımız zaman bunu değerli buluyorlar ve ihtiyacı olduklarını seziyorlar. O, o aşamada zaten güzel şeyler çıkıyor ortaya. Ama o ilk aşamayı kırabilmek bazen sıkıntı yani. <laughs>